O çalışan adama dışarıdan sorsalar, kapısından çalıştığın adam seni memnun ediyor mu? Bakımı var mı? Sana evine bakımı var mı? Sana sahip çıkıyor mu? O adam der ki, hiçbir noksanı yok haşa ama benim korkum işimden çıktı diye yürüyüşümde, konuşmamda, hizmetimden bir uygunsuz hareket yaparım da bana gönlü kırılır diye korkuyorum. Biz bunu anladınız mı? Evet, biz Yüce Rabbimizden razıyız ama halımızı çalışıyor ama acaba yeni çalıştığımız amellerimizden memnun mu? Razı mı? Hoşuna giden gidiyor mu? Yoksa nefsin şeytanın hava havaslarından karışıklı bir şeyler var mı? Bundan çok korkar. Anladınız mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nefsil mutmainne emmarede, levvamede, mülhimede uygula böyle kitap yok. Nefsi mutmainneye varınca Cenab-ı Hak seri kesin kitap var ama. Ya eyyühen nefsil mutmainne irci'i ila rabbike. Ey benim için gece gündüz benden çok korkan, benim sevgim korkum içinden çıkmayan, nefsi emmareden başladığım mücadeleye, nefsinin havalarını, nefsinin zaaflarını, nefsinin keyiflerini benim için terk etti. Benim için nefsini aylık zindanlarında hapseder, nefsin şeytanın harbinde onlara galip gelen kulum. Benden başka hiçbir kimse sevgisi olmayan kulum. İrcai dön gel. Nereye? İlâ Rabbike. Rabbine dön gel yavrum. Artık dostluk başlasın.
Raziyeten marziye. Seni daha çok ikramlara kavuşturacağım. Ne onlar? Senin benden razı olduğun gibi benim de senden razı olmaklığım var. Sen razı olmuş kullarımdan ol. Daha bu var. Raziye, marziye. Ne kadar güzel pratik burası. Orada artık manevi alışverişler, esrar, sirler zuhur etmeye başlar. Varidat-ı ilahi hemen gelmeye başlar. İlham-ı Rabbaniler, tecelliler gelmeye başlar. Hissetmek, anlamak, hissetmek var. Gelir. Mesela şu evin içinde bir zat var diyorlar. Bir kısım insanlar da yok öyle bir şey diyorlar. Burada kimse yok. Birisi de kafasını, itikadını doğrultup o odaya giriyor. Gözünü yumup dinliyor. Dinlerken dinlerken yüzünü göremiyor ama nefes alıp verdiğini hissediyor. وَفِي مِنْكُمْ. Burası boş değil. Bir kimse var artık. Mesela dağın başında ateş yanıyor. Ateşin dumanı çıkıyor. Ateşi görmüyor ama dumanını görüyor. Allah'ı bu dünyada göremiyor ama onun eserlerini, sirlerini adamlar iki ayak üstünde koşuyorlar. Bu ağzın içinde bir et parçası bir her türlü lisan konuşmaya kabiliyet. Hangi zanaatkarın kurgusu bunlar? Cenab-ı Hakk'a cümlemizi yakın kullarından et. Yakınımızı kuvvetleştir. İnnemâ tekaffafu alâ ümmeti za'fel yakin.
Ümmetinin üzerine çok korktuklarından birisi namaz var, Kur'an var, hayır hasenat de var. Yakını zayıf. Yakını zayıf olan eğer gülecek olsa kahkaha ile güler. Konuşursa sert konuşur. Bazı lüzumsuz kelamlar konuşur, faydasız kelamlar. Serbest olur. Oturmasında, kalkmasında, yemesinde korku yok. Eminliğe düşmüş. Yakını kuvvet bulan adam her yerde beni Rabbim görüyor. Kalabalıkta, işsiz yerlerde Rabbim beni gören oluyor diye kendini toparlar. Konuşması korkarak konuşur, tökeşer.